Erken ekilen erkenci çeşide ait bir tarla. Evet arkadaşlar, bu tarla yattıktan sonra kendisini nasıl kurtarmış? O yere yatan yumak yumak iç içe geçen tarla sonunda böyle yemyeşil bir hale geldi. Evet, küresel ısınma süreci içerisinde buğdayda, bildiğimiz kültür bitkilerinde, ayçiçeğinde, kanolada çeşitli ekim zamanları değişikliği e, olacak artık. Küresel ısınmaya, e, değişen iklimlere ayak uydurmaya çalışacağız. Ama soru ne zamana kadar? Ne zamana kadar bu şekilde işi kotaracağız? Sizce sorunun cevabı ne? Kurtulabilecek miyiz İklim değişikliğinin pençesinden? Yoksa hiç vakit kaybetmeden önceki videolarımda bahsettiğim çöl bitkilerini, bataklık bitkilerini, ekstrem şartlarda yetişen bitkileri ekip onlardan bir şeyler mi elde etmeye çalışacağız? Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Evet, burada bakın. İşte çiftçiliğin riskleri. Bazen de böyle risk almak gerekiyor. Ne diye soracak olursanız, yağmur yağar umuduyla atılan gübre bu şekilde toprağın üstünde kalmış. Bir kısmı erimiş, bir kısmı buharlaşmış. Sizin anlayacağınız kayıp gübrede fazla ziyan olmuş denilebilir. Ama bazen böyle işte riskler alınıyor, böyle kumarlar oynanmak zorunda kalıyor çiftçilerimiz. Görüyorsunuz değil mi? Erimeyen gübreler.